Medyada seçim sonucu istifası. Yazmayı bıraktı. Okuyamamışım. Seçim sonuçlarının ardından medyada istifa yaşandı. Ünlü köşe yazarı, "Yanılmışım, adam kazandı," diyerek köşesine veda etti. Kesin olmayan on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçim sonuçlarına göre, AK Parti kan kaybetmesine rağmen mecliste yine çoğunluğu elde etti. Resmi olmayan sonuçlara göre AK Parti'nin oy oranı yüzde otuz beş nokta elli sekiz oldu. iki bin on sekiz seçimlerine bu oran yüzde kırk iki nokta elli altı olmuştu. Erdoğan, kırk dokuz nokta elli bir, Kılıçdaroğlu yüzde kırk dört nokta seksen sekiz, Oğan yüzde beş nokta on yedi oldu. Böylece elli artı bir ulaşılamayınca Cumhurbaşkanı seçimi de ikinci tura kaldı. Seçim sonuçlarının ardından medyadan bir istifa kararı geldi. Muhalif T yirmi dört yazarı Mehmet Yılmaz, "Adam kazandı," başlıklı son yazısıyla yazmayı bıraktığını açıkladı. İşte sitem dolu o yazının tamamı. Adam kazandı. İçinde yaşadığım, bir parçası olduğumu sandığım toplumu doğru okuyamamışım. Biliyorum şimdi bazı okuyucular ikinci tur bitmeden, yenilgiyi kabul etmenin doğru olmadığını söyleyecekler ancak gerçekçi olmak gerek. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ikinci turda, aradaki iki buçuk milyon oy farkını kapatıp, üzerine çıkabilmesi ve bu seçimi kazanabilmesi artık mümkün değil. Erdoğan ve partisi, bir önceki seçime göre ciddi oranda oy kaybetmiş olsalar da seçimin galibi. Araştırma şirketlerinin hemen hepsi yanıldı. Ben de yanıldım. Kimin neden yanıldığının benim açımdan çok önemi yok. Ben neden yanıldığımı öğrendim sayılır. İçinde yaşadığım, bir parçası olduğumu sandığım toplumu doğru okuyamamışım. Türkiye'nin kültür ve etnik, dini kimlikler üzerinden üç parçaya bölünmüş olmasının önemli bir faktör olduğunu elbette biliyordum ancak, son beş yılda Türkiye'nin yaşadığı kötü yönetim sorununun seçim sonuçları üzerinde daha çok etkisi olabileceğini düşünmüştüm. Kötü yönetimin sonuçlarını beş yıl boyunca her gün yaşadık. Hepimiz beş yıl öncesine göre daha fakiriz. beş yıl öncesine göre geleceğe daha çok kuşkuyla bakar hale geldik. Gelir dağılımındaki bozulma, orta sınıfı neredeyse yok olma noktasına getirdi. Aç yatan, okula aç gitmek zorunda kalan çocukların sayısı utançla başımızı önümüze eğmemizi gerektirecek düzeyde. Deprem, orman yangınları, sel felaketlerinde idarenin ihmal ve liyakatsizliklerinden kaynaklanan can ve mal kayıpları. Bunların önemli olduğunu zannediyordum ancak halkımızın çoğunluğu için bunların o kadar da önemli olmadığını öğrenmiş oldum. Muhalefetin aday belirlemekte gecikmesi, kişisel hırsların aklın önüne geçmesi, muhalefet cephesinin homojen bir bütünlük gösterememesi, kötü kampanya yönetimi gibi faktörler de bunun üzerine eklenince, Erdoğan'ın bir seçim daha kazanmasının yolu açılmış oldu. Bundan sonraki beş yılda Türkiye'yi iyi şeylerin beklemediğini söyleyebilirim. Bugünden itibaren ne kadar süreceğini şu anda bilmediğim bir süre için şimdilik günlük yazılarıma ara veriyorum. Diğer yandan İYİ Parti'de istifa. Hepsini elimin tersiyle ittim. İYİ Parti Ekonomi Politikaları Başkan Yardımcısı Özcan Kadıoğlu, partideki görevinden istifa etti.
Özcan yaptığı açıklamada, İYİ Parti Ekonomi Politikaları Başkan Başkan Yardımcılığı görevimden istifa ediyorum. Yöneticilerimizin ısrarı üzerine beklememi rica ettikleri için bugün açıklıyorum, dedi. İYİ Parti Ekonomi Politikaları Başkan Yardımcısı Özcan Kadıoğlu, aldığı kararla İYİ Parti'deki görevinden istifa etti. Kadıoğlu, istifa kararını sosyal medyadan duyurdu. Kadıoğlu yaptığı paylaşımda, İYİ Parti Ekonomi Politikaları Başkan Yardımcılığı görevimden istifa ediyorum. Dilekçe on üç Nisan iki bin yirmi üç tarihlidir. Yöneticilerimizin ısrarı üzerine beklememi rica ettikleri için bugün açıklıyorum. Lütfen beni eleştirmeyi düşünenler açıklamamı ayrıntılı okumalarını tavsiye ediyorum, ifadelerini kullandı. Kadıoğlu yaptığı ikinci paylaşımda da, daha önce bir partiden iki kere il başkanlığı teklifi ve bir başka partiden kurucu üyelik teklifi almama rağmen partime sadakat sebebiyle hepsini elimin tersiyle ittim, dedi.